Evet arkadaşlar, bugün yine Luna'nın eğitimi var. Şimdi yine tavşan ayağıyla Luna'ya eğitim veriyoruz. Aport eğitimi. Aport eğitimini çok veriyorum çünkü köpeğin e, bulma işini sağlam olmasını istiyorum. Yani daha da av bırakmak istemiyorum. O yüzden aport eğitimine çok önem veriyorum. Böyle. Hani kızım? Köpeğimiz arıyor şu an. Ee, tavşan ayağımız tam şu taşın olduğu yerde. Tam ortada. Bakalım bulabilecek mi kokuya girerse. E, havadan atıyorum tavşanın ayağını. O yüzden biraz zor buluyor. Normalde yapılması gereken yerden e, yerden götürüp o şekilde yapılması lazım. Ama ben e, bu köpeklerin havadan aldığı için kokuyu ben böyle yapıyorum. Bakalım. Hani kızım? Evet, kokuyu aldı ve bulmak üzere. Evet. Aport getir kızım. Getir. Aferin benim kızıma. Getir. Gel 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 gel. Gel işte. Luna. Getir kızım, gel işte. Gel kızım. Gene kaçırıyor. Evet. Büyük köpeklerden dikkat dağılıyor köpeğin. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin kızıma. Al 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 al. Al.